Bayanların_çalışması-na nasıl bakıyorsunuz?
1940'ların çok güzel kadınları vardı o devirde biliyorsunuz. O güzel hanımlara benziyorsun.
Maşallah.
Evet, derinliğin çok güzel görünüyor. Allah sana cennette kardeş etsin. Gözündeki ifade muhteşem. Çok çok güzel.
Maşallah.
Akıllı, kişilikli, güvenilir bir insan olduğun hemen anlaşılıyor. Çok nurlu, bir de bir hayli güzelsin. İnşallah cennet arkadaşı oluruz, cennet dostu oluruz.
İnşallah.
Ben güzel yüzümü bir daha dinleyeyim.
Bayanların_çalışması-na nasıl bakıyorsunuz?
Ya vicdanen ben çok rahatsız oluyorum kadının sabah kalkıp işe gitmesi. Yani çok çok vicdanımı yoran bir şey. Kadın çiçek gibi ya, rahat edecek, spor yapacak, gezecek, alışveriş yapacak. Yani niye öyle bir şey yapsın ki? Ha, hoşuna giden bir şey varsa yapabilir. Mesela resim yapabilir, iç mimarlık yapabilir, zevk aldığı şeyler olur. Ama yani yorucu şeylerin hepsini erkeklerin yapması lazım. Çünkü erkek bedeni kas ve kemik yapısı açısından her yönden çok müsait. Ama kadın çok naif bir varlık. Yani onlar oralarda yormak olmaz. Hele öyle tarlalarda marlalarda inanılır gibi değil. Asla olmaz. Yani benim aklım hiç yatmıyor. Ama zevk aldıkları meslek mesela doktorluk. Hoşuna gidiyorsa yapsın. Çocuk doktorluğu falan. İşte kadın doğum doktoru oluyor veya cildiyeci oluyor, estetisyen oluyor falan. Bunların hepsi güzel. Sanatçı olur kadın, sanatçı. Güzel atölyesi falan olabilir. Resim atölyesi, heykel atölyesi falan. Onlar güzel. Öbür türlü ben içime sinmiyor kadınların yorulması, beni çok yoruyor. Onun durumu. Duymak da yoruyor. Ya sanat eseri kadın ya. Ne alaka iş yani. Dünyadaki en büyük nimettir.